Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bir sure, bir kelime dersimizde bugün Müzzemmil suresinde geçen bir kelime üzerinde duracağım. O kelimede şu ayet-i kerimede geçen bir kelime ki Estağfirullah. İnne hâzihi tezkirah femen şâ'e ettehade ilâ rabbihi sebîlâ. Sadakallahu azim. Burada bir kelime geçiyor. Şâ'e kelimesi. Üç harfli bir kelime. Dilemek, irade etmek anlamındaki bu kelime hayatımızın mihenk noktasıdır diyebiliriz. İnsanı diğer canlılardan ayıran en öz önemli, en mühim özelliğimiz de budur zaten. İrade edebilmek, dileyebilmek. Aklı ve fikri ile, düşüncesi ile kendisine yön verebilen tek varlıktır insan. Diğer canlılar hisleriyle hareket eder. Hislerinin, hislerine tabi olarak davranışlarda, fiillerde bulunurlar. İnsan ise Allahu Teala irade vermiştir, dilemek vermiştir, dileme özelliği vermiştir. Bu dileme özelliğimiz, irademiz ile biz diğer varlıklardan ayırırız ve bu irademiz ile biz dünyada safımızı, tarafımızı, duruşumuzu belli ederiz. Bu irade ile cenneti veya cehennemi kazanırız. Çok önemli bir şeydir dileyebilmek. Dilemek ama neyi dilemek? İşte burada surenin başında Estağfirullah Müzzemmil, ya eyyühel müzzemmil, ey örtüsüne bürünen, ilk nazil olan surelerden değerli dostlar bu sure. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Kalk, geceleri namaz kıl, gündüzleri insanları gece namazları dualar ile efendim ilticada bulun. Gündüzleri de insanlara tezkirde bulun, uyarıda bulun. Çünkü daha önce nice insanları, nice kavimlere senin gibi peygamberler gönderdik. Onları yalanlayanlar oldu. Firavun yalanladı, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi yalanladı, Lut Aleyhisselam'ın, Nuh'un, İbrahim'in, e, İsmail Aleyhisselam'ın kavmi peygamberlerini yalanladılar. Yalanlayanlar oldu. Ey Habibim, sen sakın ola ki o yalanlayanlardan, senin hakkında dedikodu yapanlardan dolayı üzülme.
Üzülme, tasalanma. Senin yardımcın biziz. Sen tebliğinde bulun, ikazda bulun ama herkes dile neyi dilerse inne hâzihi tezkira, bu bir uyarıdır. Bu bir tezkiredir. Kur'an'ın vahiyleri, Kur'an'da gelen vahiyler bir uyarıdır. Femen şâ'e ettehâze ilâ rabbihi sebîlâ. Dileyen Rabbine giden bir yol bulsun, dileyen şeytana uyusun. Ama ama bu dilemek işte bizim insanı insan yapan en önemli özellik bu. Bizi cenneti de cehennemi de kazandıran özellik budur. Allah kulunun dilemesine müdahale etmez. Neyi dilersen serbestsin. Ama tebliğ yapılmış, her şey beyan edilmiştir. Başka bir ayet-i kerimede İsra suresinde kim ki buyurur acil olan, yani şu anda gözünde gördüğü dünya için çalışırsa biz ona dilediğini veririz. Ona dilediğimiz kadarıyla dünyadan veririz. Ama öbür alemde eli boş olur. Ama ahireti isteyen hem dünyada çalıştığının karşılığını görür, hem de ahirette efendim Rabbisinin rızasını isteyen ahirette rızanın mekanı olan cennete ulaşır. Değerli dostlar, tabi şeytan da var karşımızda. Kur'an-ı Kerim'de şâ'e kelimesinin geçtiği yerlerden birisi de şeytan diler. Neyi diler? İnsanların arasında düşmanlık, adavet sokmak ister. Şarap, içki ile insanları birbirine düşürmek ister. İnsanları Allah'a zikirden, namazdan alıkoymak ister. Onlardan uzaklaştırmak ister. Sen dileğini, arzunu, iradeni Allah'ın vahyine ve onu tebliğ eden peygamberine uygun mu yaşadın? Yoksa şeytana mı uydun? Rabbim iradesine, iradesini, dileğini, meşiyetini Rabbisinin rızası tarafına yönlendirenlerden eylesin. Şeytanın ve onun yolundan gidenlerden eylemesin. Vaktimiz hayır olsun. Kalın sağlıcakla.